Çıktığı Arafat boşuna, taşladığı şeytan vallahi boşuna. Ayet bunu söylüyor. Bir memleketin azab-ı ilahiye müstahak olmasının birinci maddesinin başında o devlet, o halkın, o ülkenin yönetimi geliyor. O yönetim İslam yönetimi ise azab-ı ilahi kalkar. O yönetim şirk ve küfür yönetimi ise azab-ı ilahi yağar. Varın müdahale. Çünkü günahları, haramları, cinayetleri, rezaletleri önleme imkanı ve fırsatı ve kudreti devlete verilmiştir. Devlet, içki, Müslümanların devleti içki üretsin diye değil, içkinin kökünü kurutsun diye devlet vardır. Öyle değil Müslümanlar? Bizde aksi nedir? Müslümanların başındaki devletin maksadı ve gayesi zina işletmek, kerhane işletmek değil, zina olacak peki. Nasıl ıslah olacağız Müslümanlar? Nasıl belaları önleyeceğiz? İçkinin arkasında vallahi devlet var. Zinanın arkasında devlet var. Kumarın arkasında devlet var. Rezaletlerin, soyunmanın, anadan doğma filmlerin oynatılmasının, televizyonun arkasında vallahi devlet var. Önleyemezsiniz, hiç önleyemezsiniz. O halde Kur'an'ın ışığıyla söylüyorum, Hz. Muhammed'in ışığıyla söylüyorum, o ülkenin Müslümanları Allah'ın azabına uğramak istemiyorlarsa, Allah'ın cezasına uğramak istemiyorlarsa, evvela o ülkenin yönetimini ele geçirmesi lazım. Bakın çare budur. Çare budur. Böyle vaaz etmeyen ulema vallahi sorumludur. Bunları anlatmayan Diyanet İşleri Başkanı vallahi cehennemliktir. Bunları anlatmayan imamlar cehennemliktir. Müezzinler cehennemliktir. Müftüler cehennemliktir. Ulema cehennemliktir. Çünkü peygamberin yolu budur. Hangi peygambere bakarsanız bakın, geldiği ülkenin iktidarıyla kapışmıştır. Fukarayla işi yok peygamberin. Ya hani peygamberler iman ediyorduk biz? Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi, rasullerine, nebilerine iman ettiğimizin, peygamberin kaşına gözüne mi biz iman ettik, yoksa getirdiği mesaja, getirdiği davaya mı iman ettik?
Ki önümüzdeki hafta Peygamber-i Zişan Efendimizin doğum yıl dönümü başlayacak. Veladet kandili yani Mevlid kandili başlayacak. Ve bütün bunları inşallah anlatacağız. Ümraniye Müftülüğü olarak büyük program hazırladık. 8 camide salıyı çarşambaya bağlayan gece, salı gününü çarşambaya bağlayan gece, 8 büyük camide Ümraniye'de sabahlara kadar vaaz edeceğiz inşallah. Kimseden çekinmeden, hiçbir hükmü gizlemeden, saklamadan. 8 büyük camide, Santral Camisi var biliyorsunuz, Merkez Cami diyoruz, Çamlıca'ya yakın. Sonra İmam-ı Azam Camii Şerif var. Aynı akşam orada, ben şahsen İmam-ı Azam Camisi'ndeyim. Belki çok geç saatlere kadar 5 vaiz arkadaş gürül gürül orada meseleyi canlandıracak inşallah. Daha diğer Ihlamurkuyu Camisi'nde, işte Modoko şuradaki camimizde, Sultan Çiftliği'nde, Muradiye Camisi'nde ve bir hayli camilerde sabahlara kadar o akşam program var. Şimdiden uykunuzu alın, o gece uyumak yok size. Katılacağız, hepsine inşallah dolaşacağız. Ama bütün bunlar bize bir şeyi hatırlatması lazım. Eğer Allah'ın azabını istemiyorsanız, Saraybosna'daki bir ırzınızın ve namusunuzun çiğnenmesini istemiyorsanız, devletin İslam devleti olması ve Allah'ın hükümlerini uygulaması lazım. Vallahi başka çaremiz yoktur. Bak önümde Kur'an-ı Kerim'e bakarak söylüyorum. Hiçbir çözüm yok. Ne kapitalizm, ne liberalizm, ne kemalizm, ne şu, ne bu. Vallahi bu milleti kurtaramayacak. Bölünmekten, parçalanmaktan, ezilmekten bu milleti kurtaracak yalnız ve yalnız Hazreti Kur'an ve Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Başka çaremiz yok. Bunu hala anlamadıysak bilmem ki başımıza ne gelmesini bekliyoruz. Ne gelecek yani? Evet, fefesekû, fasık olmak, emri dinlememek, emri ilahiyi dinlemeyen devlet başkanına karşı Allah'ın emirlerini, hükümlerini dinlemeyen, Allah'ın yasaklarını dinlemeyen insanlara karşı diğer Müslümanların tavrı ne olacak? Tavrımız bakın. Onu da hadis-i şerifle arz ediyorum. Allah aşkına samimi olalım. Ben şu anlattıklarımda vallahi samimiyim. Elimi kalbime koyuyorum, anlattıklarımda samimi miyim değil miyim de düşünüyorum. Bu gece saat 4'te falan yattım, hiç gözüm uyku tutmadı. Ama dinleyenlerin samimi olması lazım.
Camiye pazarlıklı gelmeyin. Partinizi, pırtınızı kapıda bırakın, Allah namına buraya gelin. Pazarlıklı gelmeyin. Şartlı gelmeyin. Temiz duygularla Allah ne derse doğrudur, peygamber ne derse doğrudur diye gelin Allah aşkına, pazarlıklı gelmeyin. Müslümanlar, hadis-i şerifi arz ediyorum. Bakınız, Allah'ın emirlerini dinlemeyen, Allah'ın yasaklarından, haramlarından sakınmayan devlete karşı, hükümete karşı, belediyeye karşı, amire karşı, memura karşı, esnafa, tüccara, şahıslara, fertlere karşı Müslümanın tavrı ne olacak? Bunu ben kafamdan söylemiyorum. Hazreti Muhammed Mustafa'dan söyleyeceğim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. An İbni Mes'udin radıyallahu anh. İbni Mes'ud biliyorsunuz büyük bir sahabi. Alim bir sahabi. İbni Mes'ud buyuruyor ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İbni Mes'ud rivayet ediyor. İnne evvele ma dehalen naksu ala beni İsrail. Hazreti Musa'nın peygamber olarak gönderildiği kavmin adına ne deniyor? İsrailoğulları. Unutmayın. Hazreti Musa aleyhisselamın peygamber olarak gönderildiği milletin adına Beni İsrail diyor Kur'an. İsrailoğulları. İsrailoğullarının Hazreti Musa'nın ümmetidir bunlar. Bir peygamberin ümmeti bunlar yani. Hazreti Muhammed'in ümmeti değil İsrailoğulları. Hazreti Musa'nın ümmeti o zaman. İsrailoğullarının arasında bozulma nasıl başladı? O ümmet nasıl bozuldu? Bakın şimdi aynen bize intikal edeceğiz. Ümmeti Muhammed'in nasıl bozulduğunun örneğini veriyor Peygamberimiz. Yani tehlikeyi haber veriyor. Tehlike bu. Öyle bir ümmetin bozulduğunu anlatmak bizim de tehlike içinde olduğumuzu açıklamaz mı? Onu açıklıyor. Evvelü mâ dehalen naksu. Naks demek bozulmak, çözülmek, eksiklik, noksanlık, rezillik. İsrailoğullarının bozulması, çözülmesi, sapıtması Nasıl başladı onu anlatıyor. Ennehu şöyle ki, kâne racülü yelqar racüle feyekûlü. İsrailoğullarından Hazreti Musa'nın ümmetlerinden birisi, yaşadığı ülkede, bölgede, şehirde, köyde, mahallede neyse, bir diğer kişiye, Hazreti Musa'nın ümmetlerinden bir başkasına rastlardı. Mahallede rastladı. Tanıyor, biliyor. Rastladığı adam haram işliyor. İçki içen biri, kumar oynayan biri, yanlış inanan biri, namazı terk eden birisi, kızı ve karısı açık saçık dolaşan heriflerden birisi. Böyle birisine rastlardı diyor Peygamberimiz. Bir tanesi böyle birisine rastlardı. Feyakulu, ona şöyle söylerdi. Ya haza, ey falanca, ey kardeşim, ey ahbabım, ey dostum neyse, ittakillâhe, Allah'tan kork. Ve da ma tesna, şu işlediğin haramı terk et, derdi. Bak bu güzel. Haram işleyen bir kişiye rastladığı zaman, o rastlayan kişi, haram işleyen kişiyi ikaz ederdi. Allah'tan kork kardeşim, yapma bunu. Haramdır, günahtır, terk et. Ve da ma tesna, yaptığın bu işi bırak, terk et, der ve ikaz ederdi. Bakın, demek vazife budur. Tavrımız bu olacak. فَاِنَّهُ لَا يَحِلُّ لَكْ. Bu sana helal değildir derdi. Bu haram ya, bu nasıl işliyorsun sen? İslam dininde bir Müslümanın karısı açık saçık dolaşamaz, haramdır. Yapma bunu, terk et bunu derdi. Sümme yelkâhu minel gadi. Bunu söylediği günden sonraki gün, yani ertesi gün, yarınki gün, ertesi gün tekrar karşılaşırdı. Ve huve alâ hâlihi. O ikaz ettiği adam yine bildiğini okuyor. O ikaz ettiği, yapma etme dediği adam yine aynı hal üzere. Aynı haramı, aynı günah devam ediyor, işliyor. Fela yemna'uhu. O adamdan nefsini men etmezdi. O adamla alakasını kesmezdi. İkaz etti, irşad etti, onu anlattı, aydınlattı. Yapma, etme, bu haramı işleme. La yahillu leke, bu sana helal değildir dedi. Ama ertesi gün baktı ki adam yine aynı günahı işliyor, aynı haramı işliyor. Tavrı ne olmalıydı? Derhal o adamdan uzaklaşmak, dostluğunu, alakasını, samimiyetini kesmek lazımdı. Kesmedi.
En yekûne deva oldu, olmaya başladı. Ekilehu ve şeribehu ve kaidehu. Başladı o evvelce günah işlediği zaman ikaz ettiği, yapma etme dediği adamla beraber yemeye başladı. Beraber içmeye başladı. Beraber oturup kalkmaya başladı. Bakın. Nasıl bozulduğunu anlatıyor Peygamberimiz geçmiş ümmetler. فَلَمَّا فَعَلُوا zalike, o Müslüman adam nasıl ki o haram işleyen adamla, o günah işleyen adamla beraber olmaya başladı, onlarla oturup kalkmaya başladı. Ekilehu ve şeribahu, beraber yemeye, beraber içmeye başladılar. Daraballahu kulube ba'dihim bi ba'din. Allah o Müslümanla kalbini aynen öbürüne benzetti. İkisi de aynen bela olmaya başladı. Bakın nasıl bozulmaya başlamış, çözülmeye, kokuşmaya başlamış. Toplumlar böyle bozuluyor. Önce görüyor ki bu adamın namaz kılmayan bir adam, faiz yiyen bir adam, karısı kızı çıplak bir adam, meyhane işleten bir adam, umumhane işleten bir adam, kumarhane işleten bir adam, faiz yiyen bir adam. Onu ikaz ediyor, diyor yapma, haramdır, günahtır, yaklaşma, terk et diyor. Ertesi gün güne bakıyorsun aynı adam aynı işi devam ediyor. Bu sefer o işi yapan insana daha evvel onu ikaz ettiği halde haramdır, günahtır dediği halde bakıyorsunuz o Müslüman aynen o adamla beraber olmuş. O adamı desteklemiş, o adamı belediye başkanı yapmış, o adamı milletvekili yapmış, o adamı cumhurbaşkanı yapmış, o adamı devlet bakanı yapmış, onunla beraber olmuş, ona destek olmuş, ona yardımcı olmuş, onu bakın Allah aşkına. Sonuç ne olur? Allah diyor ki Peygamberimiz, Daraballahu kulube ba'dihim bi ba'din. Aynen o haram işleyen adamın kalbiyle öbürün ona o haram işleyen kişiyle oturup kalkan Müslümanla kalbini aynı münafık, aynı fasık haline getirir. İkisi de cehennemlik olur. İkisi de azaba müstahak olur diyor. Belalar böyle başlar. Çözülmeler böyle başlar. Ya ben hayret ediyorum. İçkinin haram olduğunu bildiği, haram olan bu içkiyi almanın, satmanın haram olduğunu bildiği halde, dört mezhepte de içki satmak haram mı değil mi kardeşim? Haram. İçkiyi satan bakkal, içkiyi satan büfeci, içkiyi satan marketçi, içkiyi satan satıcı, bayi, Allah'ın laneti altında mıdır değil midir? Altındadır. Peki bunu bildiğin halde, böyle olduğunu anladığın halde, nasıl o içki satılan bakkaldan gidip de yumurta alıyorsun?
Nasıl oluyor da içki satılan marketten gidip de ekmek alıyorsun? Ey cahil Müslüman, ey fasık Müslüman! İzah eder misin bakayım bunun sebebini? İçinde içki bulunan bir törene, öz kardeşin dahi düğün tertiplese, düğününde içki varsa, düğününde açık saçık kadınlar varsa, düğününde orkestra varsa, düğününde rezalet varsa, o düğüne benim kardeşimdir diye gidersen, Allah ile alakan kesilmiş olur. Canım ne yapalım işte kardeşimiz canım, öbürü komşumuz, öbürü akrabamız, öbürü dostumuz, öbürü ortağımız, öbürü partimiz, öbürü ocağımız diye diye bu millet cehenneme gidiyor mu gitmiyor mu? Söyleyin. Gidiyor. Ama Allah bunu kabul etmiyor. Bakın hadis-i şerifi görüyorsunuz ya. Ya biliyor ki burada içki içiliyor. Biliyor ki bağlı olduğu dernek, bağlı olduğu vakıf, bağlı olduğu siyasi parti içki kullanıyor, içki içiriyor, içki satıyor, içki alıyor, içkiyi yasaklamıyor. Müslüman olduğu halde bu adam gidip oraya giriyor, oraya oturuyor, oraya kaydoluyor, oranın adamı oluyor. Ne oluyor? Aynen Allah da o Müslümanın kalbini aynen o içkicinin kalbine benzetip ikisi de cehennemlik oluyor. Hadise bu. Terk edeceksin. Demek ki bizim tavrımız da tavır değil. İtikadi boşluklarımız var. Efendiler bakınız. Allah'ın haramlarını, Allah'ın çizdiği hudutları dinlemeyen bir adam, namaz kılmayan, Allahu Teala günde 5 defa duracaksın, namaz kılacaksın demiş mi dememiş mi? Demiş. Cenab-ı Hak 5 tane çizgi çizmiş bir günde. O çizgiyi geçmeyeceksin. Sabah namazının çizgisinde duracaksın, sabah kılacaksın. Öğle namazında bir çizgi daha çiziliyor. Geçmeyeceksin. Öğleyi kılacaksın. İkindi namazında Rabbim bir çizgi daha çiziyor. Duracaksın o çizgide. Geçmeyeceksin. Akşam öyle, yatsı öyle. Bu çizgilerde durmuyor adam. Duracaksın ya. Trafik işaretlerinde kırmızı yandığı zaman durmayıp da geçersen ceza var. Allah'ın günde 5 defa çizgi çizmiş. Sabah çizgisi, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Bu çizgilerde durup da 10 dakika, 15 dakika namaz kılmazsan cezasız mı kalacağını zannediyorsun? Bu zan yanlıştır. Adam durmuyor, dinlemiyor. Allah'ın sınırını dinlemiyor, çizgisini dinlemiyor, geçiyor, gidiyor. Okunan ezanla bir alakası yokmuş gibi, hiç Allah yokmuş gibi gidiyor.
Ve bu adam zengin oluyor, bu adam devlet bakanı oluyor, bu adam cumhurbaşkanı oluyor, bu adam her şey oluyor bu adam bu memlekette. Halbuki Müslümanlar böyle bir adama karşı tavrını ortaya koyacağını Peygamber söylüyor. Bu adamla selamlaşmayacaksın, bu adamla alakanı keseceksin, bu adamdan desteğini çekeceksin, bu adamla münasebetini keseceksin. Bak, Müslüman tavrı böyle olması lazım. Bizim tavrımız tamamen dinin dışında. Daha nasıl Allah'ın azabını önlersiniz siz? Neyle önleyeceksiniz? Başka türlü çaresi yok efendiler. Bakınız bir hadis daha arz edeyim. Safları sıklaştırmamızı ikaz ediyorlar. Şöyle bir kere daha silkelenelim ve boşlukları tamamen dolduralım inşallah. Şöyle kalkalım mümkün mertebe, ne kadar boşluk varsa dolduralım. Bir hadisi şerifi daha arz edeyim. Bakın halimizi ve davranışımızı ve davranış hatamızı ifade eden bir hadis daha. Hadisi sahih, hadisi şerif arz edeyim ve toplamaya çalışayım. Ezan yaklaşıyor çünkü. Evet. <clears throat> An Huzeyfete radıyallahu anh, Huzeyfe namındaki büyük sahabi, Allah ondan razı olsun, buyuruyor ki, Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz şöyle buyurdu. Vellezî nefsî biyedih. Bakın Peygamberimiz burada yemin etmiş. Yemin, yemin, yemin. Böyle çok mühim meselelerde Peygamberimiz çok yemin ediyor. Çok yemin ediyor. Vellezî nefsü Muhammedin biyedih şekli de var. Hadiste de çok görürsünüz. Bizim cemaat-i müsliminin hadis kültürü, tefsir kültürü fazla olmadığı için bu manalar fazla bilinmiyor. Peygamberin yeminlerinin manası anlaşılmıyor. Bazı hoca efendiler çok ehemmiyetli konularda yemin ettiği zaman ya bu hoca çok yemin ediyor, yemin etmek iyi bir şey değildir, yanlış bir iş yapıyor zannediyor. Vallahi Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın yemin ettiği kadar kimse yemin etmemiş. Hadis-i şeriflerde Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yemin ettiği kadar kimse yemin etmemiş. Bakın yemin geldi. Vellezi, bu vav-ı kasemdir bu.
Vellezî nefsî biyedih, nefsim elinde bulunan, ruhum elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki, manası bu. Ruhum Allah'ın ruhum elinde olunan, ruhumu kabz etmeye yetkili olan Allah'a, canımı alacak olan Allah'a yemin ederim ki, لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ. Ya Allah'ın hükümlerini, emirlerini yerine getirirsiniz, Allah'ın yasak ettiği şeylerden, haram ettiği şeylerden sakınırsınız, ya da اَوْ لَيُوشِكَنَّ اللّٰهُ اَنْ يَبْعَسَ عَلَيْكُمْ عِكَابًا مِنْهُ. Yahut da ya bunları yaparsınız, yahut da Allah'ın göndereceği azab ile ülkenizin ve memleketinizin tamamen azaba ve helake uğraması santim santim yaklaşacaktır diyor. Allah'ın azabını biz yaklaştırıyoruz. Bizim tavrımız yaklaştırıyor. Bizim iktidarımız yaklaştırıyor. Bizim devletimiz yaklaştırıyor. Bizim hükümetimiz yaklaştırıyor. Allah'ın azabını yaklaştırıyor. Sümme, bakın hadis şöyle bitiyor. Sümme ey Müslümanlar, sonra siz ey Müslümanlar, ted'ûnehu, Allah'a dua edersiniz. İşgal altına gittikten sonra, istila edildikten sonra, başınıza belalar geldikten sonra ted'ûnehu, Allah'a dua edersiniz de felâ yüstecabu leküm, katiyen sizin duanız kabul olmaz diyor. Hadis. Felâ yüstecabu, duanız müstecab olmaz. Allah sizin hiçbirinizin duasını kabul etmez. Niye? Takınmanız gereken tavrı takınmadınız. Zalimi alkışladınız. Mehmet Akif merhum öyle söylüyor. Efendiler, zulmü alkışlayamam, zalimi asla övemem, gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım, boğamazsam hiç olmazsa yanımdan kovarım. Ben ezelden beridir aşıkım istiklale, bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak huylu isem kim dedi uysal koyunum, kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım.
İman bunu gerektirir. İmanın icabı budur. Saraybosna'da yüz binlerce insanın kanı akıtılıyor, katliamlar yapılıyor. Geçen gün büyük bir gazete Saraybosna'da Sırp kafirlerinin, zalim ve kafir Sırpların, Sırp askerlerinin ırzına tecavüz ettiği kızların resimlerini yayınladı. O Müslüman kız diyor ki, 7 gün 7 gece diyor bir samanlıkta iki boy halinde diyor Müslüman olan kızların üzerinden iki tane Sırp askerlerinin iki tane bölük ırzımıza tecavüz etti diyor. Bir tanesine yalvardım, tükendim diyor. Yapma ne olur, tecavüz etme dedim diyor, yapma. Ağladım, ayaklarına sarıldım diyor Sırp askerinin. Dinlemedi, bana dedi ki diyor, papalıktan emir var, hepinizin ırzına geçip rahimlerinize Sırp tohumu ekeceğiz. Yukarıdan emredildik dedi diyor. Okumuşsunuzdur gazetelerde bütün bunları. Efendiler, Allah'a yeminle söylüyorum. Bugün Saraybosna'da bu durum varsa çok yakın bir gelecekte eğer devletin İslam devleti değilse, hükümetin İslam hükümeti olmayacaksa, bu yolda devam edeceksen, vallahi Rumlar da Avrupa'nın silahlandırdığı, Amerika'nın silahlandıracağı Rumlar ve Ermeniler de İstanbul'da Müslümanların ırzına vallahi geçecektir. Bunu görür gibiyim. Buradan söylüyorum. Birleşmiş Milletler kafirdir. Birleşmiş Milletler namussuzdur. Birleşmiş Milletler İslam düşmanıdır. Oradan kimse medet beklemesin. Oradan kimse bir şey beklemesin. Birleşmiş Milletler'e aldanan Müslüman, Müslüman değildir. Amerika'ya dostumuz diyen bir siyaset adamı vallahi kafirdir. Yapmayın Müslümanlar. Allah aşkına anlayın. Allah aşkına kavrayın. Allah aşkına bunu farkına varın. Yapmayın Müslümanlar. Namusunuzu çiğnetmeyin. Allah'ın hükümleri çiğnetmeyin. Muhammed Mustafa'yı çiğnetmeyin. Yeter Müslümanlar. Akan kanlar uyandırsın sizi. Çiğnenen namuslar uyandırsın sizi. Yeter Müslümanlar. Allah aşkına yeter Müslümanlar. Daha çok geç kalabiliriz. Yeter, kendinize gelin. Haramlarla mücadele edin. Devletin İslam devleti olmasına çalışın. Başka çareniz yok. Başka çözümünüz yok. Başka hüküm yok. Yapmayın Müslümanlar. Camiye pazarlıklı gelmeyin. Hocaları pazarlıklı dinlemeyin. Şartlı dinlemeyin. Samimi olun. Samimi olun.
Allah Celle Celaluhu zalimleri ve kafirleri Saraybosna'da akan kanların içinde boğsun inşallah, kahretsin inşallah. Allahu Teala 2000 yılına çıkmadan Amerika'nın altın üstüne getirsin inşallah. Avrupa'yı paramparça etsin inşallah. İsrail'e lanet etsin inşallah. Aziz kardeşlerim, namazdan sonra cuma namazı kılınıp dışarıya çıktıktan sonra dışarıda, içeride değil dışarıda, Saraybosna'da şehit edilen, öldürülen, katledilen Müslümanlar için gıyabi cenaze namazı kılınacak. Mümkün mertebe hepiniz katılın, manevi bir hadisedir, ruhi bir bağlantıdır. Allah şimdiden kabul etsin inşallah. Salı gününü çarşambaya bağlayan gece Peygamberimiz Efendimizin doğum yıl dönümü. Mevlid kandili biliyorsunuz. O gece caminin kapısına asmış bulunuyoruz. Nerede ne program varsa astık, yazdık. Ben şahsen o gece İmam-ı Azam Camisi'ndeyim. Daha diğer vaaz ve irşat ekibimiz, kardeşlerimiz var. İnşallah geç saatlere, belki sabahlara kadar o gece Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mesajını, davasını, dinini anlatmaya çalışacağız. Rabbim gayretimizi daim eylesin. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Hak Teala kulluğuna bizi kabul etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.